Yani yapılacak işleri anlatıyor.
Hı hı.
Karşılığında da bizim neler yapmamız gerekeni anlatıyor. Bu tamamen inşallah hepimize hayırlı uğurlu olur e, diye düşünüyoruz.
İnşallah.
Bizim öğrencilerimiz de sizlerden faydalanacak. Sadece biz değil yani bu karşılıklı aslında.
Tabii. Tabii ki. Özellikle eğitim ve bilimsel anlamda burada hayvan barınağımızın Osmangazi Belediyesi'nin ihtiyacı olan üniversite öğrencilerimizin, 4. 5. sınıf öğrencilerimizin haftada iki gün, bu yarım gün ya da tam gün ihtiyaca göre <clears throat> belirlenecek. Burada gelip kedi, köpek, diğer hayvanlarla ilgili muayenesinden, ameliyatından, kısırlaştırmasına kadar ne ihtiyaç varsa destek verecekler. Biz bunu bilimsel çerçevede zaten yapmayı arzuladığımız için dekanımız da öğrencilerin de yetişmesine katkı sunulacağı için bize destek verdiler. Zaten daha önce Veteriner Fakültesi eğitim işbirliklerimiz oldu. Bu işbirliklerimiz yine devam edecek. Burada eğitimlerimizi bu hizmeti daha iyi standartlara nasıl taşırız ve sokak hayvanları ile ilgili bütün Türkiye'nin gündeminde olan konuda da kısırlaştırmayı hızlandırıp artırıcı, uyutmayıp kısırlaştırma kapsamında bir süreci hedefliyoruz. Kendilerine bir kez daha teşekkür ederim.
Ee, Veteriner Fakültesi olarak biz de Erkan Başkanımla ve e, Osmangazi Belediyesi ile bir işbirliği içinde olmaktan dolayı mutluyuz. Ee, Bizim zaten geçmişte genlerimizde bir işbirliği var Sayın Başkanım. Geçmişte bir işbirliğimiz var ve biz bunu sürdürüyoruz bu sene. Hem e, bilimsel anlamda hocalarımızın destekleri şeklinde bunu sürdüreceğiz. E, gerek eğitim gerek diğer konularda. Hem de öğrencilerimizi buraya göndererek Osmangazi Belediyesi de bizim öğrencilerimize burada uygulama imkanı sağlamış olacak. Bu birliktelik inşallah uzun süre devam edecektir. Ee, biz bununla ilgili e, geçmişte herhangi bir e, olumsuz durumla zaten karşılaşmadık. Öğrencilerimiz buraya gelmekten son derece mutlular. Bundan sonra da mutlu olacaklar. İşbirliğimizin uzun süre devam etmesi ümidiyle hayırlı uğurlu olsun derim ben.
Teşekkür ederim.
İnşallah e, güzel günler bizi e, bu anlamda işbirliği açısından bekliyor. Başkanım hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Şöyle. Ben de bir kanadından şöyle tutayım.
Teşekkür ederim. Sar- Sarılacak, tırmanacak her şeyleri var.
Evet, vallahi çok güzel. Çok.
Ben sevmek istiyorum ben.
Vallahi aynen.
He? Benim de kedim var evde. Bir de bir tane kedi, bir tane köpeğim var.
Şey bir tane mi başkanım? Ha.
Yaşayamayacak durumda olan e, köpekleri ömür boyu burada muhafaza ediyoruz.
Evet. Evet. Bunlar çoğu zaten bazıları engelli değil mi?
Evet engelliler var başkanım.
Var mı Kadir Müdürüm başka?
Güzel yerlerin varsa görelim yani.
Geçebilirsek var var. 114. Yeşil beyaz burada başkanım.
Aynen.
Yeşil beyaz tabii olsun başkanım bu ayrı da.
Başkanım kısırlaştırılan e, sokak köpekleri bu bölgeler alınıyor.
Ha.
Burası alttan ısıtmalı hem yarı kapalı açık sistemde.
Ha.
E, ad libitum besleme, otomatik yemliklerin suluklarının olduğu alanlar.
Ya tabii şimdi bütün hayvanlar da aslında öyle agresif falan değil.
Evet.
Sahipli ses tarzında işte depresyona giriyor hayvan.
Evet.
Çoğu da şey gezi.
Veteriner hekime gideceğim. <laughs> Onu çok kullandılar.
Çünkü film hatırlar.
Sonra iş bitti. Mücahit Başkanım şeye saldı. Valla biz de, bizim bile yaşayasımız geldi ya.
Aynen vallahi şurada şurada çalışmak bile keyifli ya.
Başkanım yani.